Üst taraftan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kağıt makinesi. Bakın Türkiye'de görebileceğiniz Türkiye Cumhuriyeti ilk kağıt makinesi. yetmiş metre boyunda, iki altmış beş eninde Alman Cem and Voigt firmasına ait. Bakın hamur kasası. Diyelim ki çok kalın bir hamur çıkarmak istiyorsunuz. Hemen arttıralım. Cetvel ağzı açılıyor. Daha fazla hamur çıkar suyla birlikte ya da ince kağıt istiyorsanız inceltebilirsiniz. Hayalimizde bu sonsuz süzgeç ne yapıyor? Dönüyor. Döndükçe bakın milimetrik delikleri var. Su ne yapıyor? Aşağı akıyor. Amaç neydi burada? Hamurla suyu birbirinden ayırmak. Ama hamur yine yüzde doksan yedinin üzerinde ıslak. Buradan da nereye geçecek sonsuz süzgeçten? Ee, kırk sekiz taneden oluşan kurutma aparatlarına geçmiş olacak. En zor kağıtlar seçim kağıtları ve Milli Piyango kağıtları. Zaten seçim kağıdı çıkarırsanız otuz gün Seka'dan çıkamazsınız.
Para basılıyor mu?
Hamur bezimizde. Burada bunun üstünde. Bunlara temas ede ede yavaştan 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 ne yapıyor? Kurumaya başlıyor. Bu kağıt buradan giriyor, eziliyor. beş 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 kademeden geliyor. Pürüzsüzlük veriyor. Böyle baktığınız zaman üstündeki her şey silinir gibi tertemiz hale getiriyor. Biz buna perda, diğer bir ismiyle kalender diyoruz. Son temizlik. Daha sonra şu gördüğünüz bobine sarılıyor. Geçelim. Bunu alıyoruz. Böyle vinç yardımıyla buraya koyuyoruz. İşte iki bin dört kapanış sürecinde üretilen son kağıt bu.